Merhabalar, Danimarka'dan sevgiler, saygılar. Ee, yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Aracım Mercedes C-Class, Android Auto ve CarPlay destekleyen bir araç. Ben, e, uzun bir araştırma yaptım. Epey bir uğraştım. YouTube, I P T V gibi benzeri pro uygulamaları burada, e, görebiliyor muyuz diye. En son, e, YouTube'dan Yasin kardeşime ulaştım. E, kendisi yardımcı olabileceğini söyledi. Uzaktan, e, yardım etmek suretiyle, e, bu işi gerçekleştirdik. İsterseniz ne yaptığımızı bir uygulamalı gösterelim size. Yasin kardeşimden gelen uygulamayı öncelikle, e, biz buradan kendimiz kuruyoruz ve devamında Android Auto üzerinden açtığımızda şu A A CarPlay uygulaması gelmiş bulunuyor. Ona basalım şu anda. Açtığımızda şurada YouTube simgesini görüyorsunuz. Yanında I P T V izlemek, e, istediğimiz, e, bölüm var. Şurada sarı dosya telefonun içeriğini gösteren, e, dosya yerimiz. Öncelikle YouTube'dan bir tane size açayım, göstereyim bir tane. E, bunun, e, full ekran olması için video ölçeklendirme yapmamız gerekiyor. Şurada alt, sağ altta üç nokta var. Video ölçeklendirmeye bastığımız zaman ekranı doldur. Evet, gördüğünüz gibi full ekran yapabildik. Güzel bir şey bunlar böyle bu şekilde olması. YouTube, e, gördüğünüz üzere çalıştığı video ölçeklendirme ile de full ekran yapabiliyoruz.
Bu tek başına zor ama bütün okulda öğrendiğiniz fizik kurallarını uygulayarak yapabilirsiniz.
Şimdi I P T V bölgesine girelim. E, ben açmıştım zaten. Tekrar şöyle yapalım. T R T, e, Ulusal'a gidelim. Star açalım.
Tabii uygulamalı bir derslik.
Star T V'yi.
Evet, annede kaldı.
Siz bunun için herhangi bir çaba sarf ettiniz mi?
Evet, bu da, e, full ekran açıldı.
Ben e, görevliydim zaten yaşadığım için Fenerbahçe mahkeme öyle şey kararı verdi.
Ben önceden ayarladığım için tekrar yine buraya, e, sağ tarafa bastığımızda üç nokta üzerine bastığımızda video, e, ölçeklendirme yaparak full ekran yapabiliyoruz istediğimiz gibi.
Annesiyle birlikte yaşadı kendisi, çocuk devamlı. E, ben e, İbrahim'in elektronik ortamları devamlı takip ettim. Okul kayıtları işte. En son Ankara Üniversitesi şeyden geldi.
Burada ayrıca internet girebileceğimiz, e, browser'ımız da var.
O okul sistemlerinde onların kayıtlarından aldığım ekran görüntüleri.
Google orijinal
Başka yok yok hayır.
Diyorsunuz yani kızınız
Dışarıda sokakta karşılaşsak yabancı gibi bana.
çalışmakta zaten. Ona da denedik.
ya belki de bulunduğunuz yerde bir şekilde e,
Evet, e, Yasin Bey kardeşimden aldığım sistem bu şekilde. Ben çok memnunum. E, arabada YouTube izlemek isteyen, I P T V izlemek isteyenler için güzel bir yöntem. E, fakat trafikte güvenlik olduğunu, e, Bu Yasin kardeşimin sistemi gayet de düzgün çalışıyor. Hareket seyir halindeyken de çalıştığını sizlere belirteyim. Ben e, aracımda memnundum. Memnuniyetimi belirtmek için bir arkadaşımla paylaşmıştım. O da aynı şekilde bu, bu şekil bir sistem istiyordu. Onun aracına da e, bu sistemi kurduk. Yardımcı olduk. Yasin Bey kardeşimden bizzat aradık. E, isterseniz onun da bir videosunu sizlere göstereyim. Sonra inşallah sonlandıralım. Şimdi arkadaşımızın aracındayız. Kendisi anlatırsa daha iyi olur.
Merhabalar, iyi günler. Ee, aracım iki bin sekiz Vectra C O P C. Ee, arkadaşımın tavsiyesi üzerine ben de bu uygulamayı e, aracımızın e, multimedyasına indirdik. Arkadaşımız Ankara'dan, arkadaşımın tanıdığı Yasin arkadaş e, bize linkini gönderdi. Aracımızın multimedyasına yükledik. Sorunsuz şekilde çalışmakta. Birazdan onu size aynı şekilde e, Mercedes'te gösterdiğimiz gibi bu aracımızda da göstereceğiz, tanıtacağız. Şimdi Yasin arkadaşımızdan e, indirdiğimiz, onun yardımıyla indir, gelen linkle indirdiğimiz uygulamayı size kendi multimedyamızdan gösterelim. Buradan e, CarPlay e, uygulamasına basıyoruz. Biraz bir önceki araçta Mercedes'te sizlere tanıttığımız gibi aynı özellikler burada da mevcut. YouTube uygulaması, e, ondan sonra Google e, arama, İsterseniz e, kendi yüklediğiniz müzik dosyaları buradan da izleyebiliyorsunuz. I P T V uygulaması da mevcut. Bütün e, kanallar burada da alabiliyorsunuz. E, gördüğünüz üzere tuşa, T V tuşuna basıyoruz. Ulusal kanallar, Star T V. Evet, şu anda sorunsuz bir şekilde e, Star T V almaktayız. Aynı şekilde e, YouTube uygulamasını da size gösterelim. Buradan basıyoruz tuşumuzla. YouTube uygulamasındayız şu anda. İstediğiniz programı izleyebilirsiniz.
Evet Zeynep, hoş geldin.
Evet, gördüğünüz üzere herhangi bir müzik. Evet, şu anda Ferdi Tayfur'dan bir klip açtık. Ee, sorunsuz çalışmakta. Bir önceki araçtaki gibi bu e, aracımıza video ölçeklendirme yaptığımız için full ekran e, izleyebiliyoruz. İste, isterseniz isteğe bağlı o biraz bir önceki araçta da gösterdiğimiz gibi üç noktaya basıyorsunuz. Oradan e, ekranı doldur, küçült o uygulamayla e, istediğiniz ekran ölçüsünü elde ediyorsunuz.
Videomuzun sonuna geldik. Biz e, özellikle ben kendi adıma söyleyeyim. Ben e, böyle hani elektronik şeyleri sevdiğim için bu sistemden çok memnun kaldım. Yasin kardeşimize çok teşekkür ediyoruz yardımları için, bize zaman ayırdığı için.
Arkadaşlar, bu uygulama dünya genelinde araştırdık. Böyle bir şey yok. Yasin kardeşimizin yardımlarıyla e, bu uygulamaları elde ettik. Teşekkür ediyoruz. Bütün e, bizim gibi bu ara, uygulamayı kendi araçlarında isteyen arkadaşları başvuru için Yasin kardeşimize başvurmalarını rica ederiz. İyi günler.